Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım Efe. Bugün Go Ders'tesiniz. Arkadaşlar bugün ne işleyeceğiz? Bugün dokuzuncu sınıf biyoloji nükleik asitleri işleyeceğiz. Abone olun yoksa az sonra ve serice videoya geçiyoruz. Nükleik asitler iki çeşittir. Biri D N A, ikincisi R N A'dır. C, H, O, N ve P polinükleotit yapıda bileşiklerdir. Yapı taşları nükleotitlerdir. Dehidrasyonda N eksi bir kadar su ve bir polinükleotit oluşur. Nükleik asitler. Bir adet azotlu organik baz, bir adet beş karbonlu şeker, bir adet fosforik asit vardır. Azotlu organik bazlar ikiye ayrılırlar. Pürin bazları çift halkalı bazlardır. D N A ve R N A'da bulunur. Adenin ve guanin pürin bazlarıdır. Pirimidin bazları tek halkalı bazlardır. Urasil R N A'da, sitozin hem D N A hem R N A'da, timin sadece D N A'da bulunur. D N A tüm canlılarda genetik bilgi taşıyan ve genetik bilgiyi aktaran moleküldür. Çift ipliklidir. Protein sentezini yönetir. Adenin ve timin arasında ikili, guanin ve sitozin arasında ise üçerli hidrojen bağları vardır. Bu bağlar oluşurken su açığa kesinlikle çıkmaz. D N A'da pürinlerin toplamı pirimidinlerin toplamına eşittir. R N A D N A tarafından sentezlenir. Tek ipliklidir. Kendini eşleyemez ve onaramaz. Protein sentezini gerçekleştirir. Bu cümle aşırı önemli. Belirleyici baz urasildir. Ökaryotlarda çekirdek, mitokondri, kloroplast, çekirdekçik, sitoplazma ve ribozomda bulunur ve üçe ayrılır.
R N A çeşitleri. m R N A protein sentezi için D N A'dan aldığı şifreyi ribozoma taşır. m R N A ribozomun küçük alt birimine bağlandığında protein sentezi başlar. Hücrede en az bulunan R N A çeşididir. T R N A sitoplazmadan ribozoma m R N A'daki sıraya göre aminoasit alır. R R N A ribozomun yapısına katılır. En fazla bulunan R N A çeşididir. Bir soru: en az bulunan R N A çeşidinin adı nedir? on saniyeniz vardır. Cevabımız m R N A'dır. GoDers'te kalın, hoşça kalın, abone olun. Yoksa az sonra.